Selam arkadaşlar, BİM kataloğu Mart ayı boyunca gelmesi beklenen aktüel ürünleri hep birlikte inceleyelim. Zenker'den taşıma kapaklı kelepçeli kek kalıbı, fiyatı ise 29.90. Jasper 500 wattlık pratik doğrayıcı 6 parçadan oluşuyor, fiyatı ise 49.90. İkili modern düzenleyici hasır sepet seti, fiyatı ise 32.90. Yuvarlak saksılar için uygun ferforje saksı askılık, fiyatı ise 5.90. İki kapılı bölmeli mutfak duvar dolabı 75 cm 65 cm ölçülerinde, fiyatı ise 49.90. Paşa Bahçe'den Parlament Mavisi üçlü lüks çerezlik takımı, fiyatı ise 9.90. Kalp detaylı porselen çaydanlık 39.90 fiyatı var. Taş detaylı gümüş kenarlı çeyizlik kuğu gondol, fiyatı ise 32.90. Bianchi'den 21 vites bisiklet 699 lira fiyatı var. Bu ürünlerin gelmesi için arkadaşlar yorumlara mutlaka beğendiğiniz ürünleri yazmanız gerekiyor. Daewoo'dan retro mikrodalga fırın 23 litrelik, fiyatı ise 299 lira. Katlanabilir silikon 5 litrelik badya çeşitleri, adet fiyatı 7.90. Çekmeceli fonksiyonel akıllı sehpa 89.90 fiyatı var. Pratik dörtlü çikolata fondü seti, fiyatı ise 9.90. İçi cam, çini işlemeli çeyizlik lüks termos 2 litrelik 35 lira fiyatı var. Ahşap saksıda ikili yapay lavanta, fiyatı ise 8.90. Ortopedik jel yastık, fiyatı ise 44.90. 3 raflı tekerlekli çok amaçlı şeffaf düzenleyici 55 cm 65 cm ölçülerinde 24.90 fiyatı var. Üçlü üfleme cam dekoratif şamdan, fiyatı ise 29.90. Metal gold kapaklı beyaz renk ikili salon aksesuar seti, fiyatı ise 35 lira. Silikon kapaklı dekorlu kupa 9.90 fiyatı var. Premier'den porselen demlikli elektrikli semaver 1,5 litrelik demli 3 litrelik suluğu var, fiyatı ise 129 lira. Ekstra yumuşak sünger banyo paspası, fiyatı ise 11.90. Yaprak dekor tabaklı 3 parça mumluk set, fiyatı ise 18.90. Metal masa lambası çeşitleri her biri 19.90. Döküm yıldız kek kalıbı 34.95 fiyatı var. İki katlı termostatlı davul fırın, fiyatı ise 129 lira. Borosilikat cam ölçü kabı 1 litre kapasiteli 12.90 fiyatı var. Mermer desenli gold detaylı üçlü zigon sehpa, fiyatı ise 89 lira. Arkadaşlar çok küçük bir ricam var. Lütfen videoya beğeni atıp beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Saksıda mini yapay ağaç çeşitleri her biri 9.95. Altın yaldızlı Star 12 parça çay seti 6 kişilik bir set 39.95 fiyatı var.
Nehir Titanyum serisi standlı üçlü cezve takımı set fiyatı 59,95. Üçlü eskitme ahşap çiçeklik 54,95 fiyatı var. Tüy detaylı dekoratif obje sunumluk fiyatı ise 17,95. Dekoratif desenli dizüstü sehpa 34,95 fiyatı var. Hasır havlu sunum sepeti ahşap kulplu bir ürün 12,95 fiyatı var. Dekoratif metal ekmek sepeti sunumluk fiyatı ise 14,95. Tencere tava altı parlatma süngeri 9,95 fiyatı var. İkili elegant yağlık sirkelik takımı 750 mililitrelik 16,95 fiyatı var. Ahşap dekoratif sehpalı lambader çeşitleri her biri 62,95. Üçlü siyah tabaklı sunumluk dekoratif obje 26,95 fiyatı var. Rainbow çay fincan takımı 12 parça 6 kişilik bir set 32,95 fiyatı var. Yazmayanlar için tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi yorumlara beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yazın. Puantiye desenli Eme çaydanlık takımı 1 litrelik demli 1,5 litrelik suluğu var. Fiyatı ise 79,95. Tebeşirle yazılabilir kalp tasarımlı yazı tahtası fiyatı ise 5,95. Kaymaz tabanlı donut mutfak halısı 80 cm 150 cm ölçülerinde fiyatı ise 34,95. Keramika'dan 24 parça leopar desenli yemek takımı 119 lira fiyatı var. Metal ayaklı yuvarlak makaron puf 48 cm 45 cm ölçülerinde 42,95 fiyatı var. Sancaklı ahşap demonte puf tabure her biri 34,95. Üçlü bambu kapaklı silindir cam baharatlık fiyatı ise 24,95. Tavşan kulaklı silikon yüz temizleme cihazı 19,95 fiyatı var. Bambu kulplu hasır tepsi 24 santim çapında fiyatı ise 16,95. Altılı nostaljik kahve seti 6 adet fincan ve tabağı 1 adet lokumluk 1 adet tepsiden oluşuyor. Fiyatı ise 59,90. Yuvarlak mermer desenli 21 santimlik saksı 12,50 fiyatı var. Melamin saksıda mini yapay çiçek çeşitleri adet fiyatı 4,75. Vestel'den Enerjik serisi narenciye sıkacağı 1 litrelik meyve suyu haznesi 2 adet sıkma başı var. Fiyatı ise 49,90. Tefal'den 24 santimlik Cookrite tava fiyatı ise 39,90. Altın ve gümüş renklerle taşlı metal peçetelikler her biri 24,90. Yine aynı şekilde altın ve gümüş renklerde taşlı metal havluluklarda 19,90. Stanley'den Outdoor 1 litrelik termos, paslanmaz çelik iç haznesi var, ömür boyu garantisi var, fiyatı ise 175 lira. Simfer'den 40 litrelik turbo fırın, 6 fonksiyonlu mekanik saati var, fiyatı ise 159 lira.
50 cm 100 cm ölçülerinde saatli tablo, akar saniyeli saati var. Fiyatı ise 29.90. 150 cm 47 cm ölçülerinde 2 raflı TV ünitesi, 1. sınıf suntalam, fiyatı ise 129 lira. Mikado'dan radyolu müzik kutusu hoparlör, akıllı telefon, tablet, PC gibi cihazları bağlayabiliyorsunuz. USB ile şarj oluyor. Fiyatı ise 59.90. Netlon'dan pratik kapaklı düdüklü tencere, 5 litrelik bir ürün, eli yakmayan bakalit kulpu var, 79.90 fiyatı var. Sıcak koyulan ürünü sıcak, soğuk koyulan ürünü soğuk tutan piknik çantası 4 farklı renk seçeneğiyle 45 cm 25 cm ölçülerinde, fiyatı ise 24.90. Paşabahçe'den 16,5 santimlik Toskana serisi ayaklı servis tabağı lokumluk 12.50 fiyatı var. Yine Paşabahçe'den renkli dondurmalıklar adet fiyatı 1.95. 7 parçadan oluşan pasta servis seti 6 adet 21 santimlik pasta tabağı ve 1 adet 28 santimlik servis tabağından oluşuyor. Set fiyatı 19.90. 90 cm 180 cm ölçülerinde örme ipten hamak 300 kiloya kadar taşıma kapasitesi var. Fiyatı ise 19.90. Ofis Pazar'dan suni deri ikili tabure, demonte ve kolay kurulum özelliği var. Ahşap ayakları var. İkili fiyatı 75 lira. Chefs'ten 5 litrelik yuvarlak sığ kaseler farklı renkleriyle adet fiyatı 3.95. BİM Aktüel kataloğu Mart ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.